Hanımımla boşanma aşamasındayım. Mahkememiz olacak. Sesli mesaj atarak üç defa boş ol demem gerekli mi? Nasıl bir yol izlemem gerekir?
Şöyle bir yol izlememiz gerekir. Bir kere üç defa boşamak güzel değildir. Asıl sünnet olan da o değildir. Siz kesin boşamaya karar verdiğiniz zaman bunun için bir süre var zaten İslam'da. Üç temizlik süresi diyoruz biz buna. Bu süre geçtiyse ki bunu İslam koyuyor neden? Boşama hakkına sahip olan erkeğin bu konudaki kararı net olsun. O karar netleştiği zaman kesinlikle ayrılacağız dediğiniz zaman bir bain talak ile seni boşadım diyebilir. Veyahut da boşanma niyetiyle bundan sonra benim karım değilsin der. Bu bir talaktır. Bain talak diyoruz biz buna. Bunu söylediği vakitte artık aralarındaki helallik bitmiştir. Bu boşama yeterlidir. Bunun üzerine daha katmaya gerek yok. Böyle bir boşama olduğu zaman da yarın tekrar barışma durumu olursa nikah kıyılıp tekrar evlenilebilir. Onun için hiçbir durumda üç talakla boşamayı biz tavsiye etmiyoruz. Sünnet-i seniyede de en güzel talak bu anlattığımızdır yani. Bir bain talakla seni boşadım diyecek hanımına veyahut da boşanma niyetiyle sen benim karım değilsin artık dediği vakitte artık onun helalliği bitmiştir. O kendi yolunda, bu kendi yolunda. Yalnız üç talak boşama hakkı var ya, birini kullanmıştır. Birini kullandı ama artık tamamen birbirlerine yabancılar yani. Tekrar diyelim ki barışmayı murad ettiler. Önlerine böyle bir sorun çıkmayacak yani. O üç talakla boşadı, bir daha evlenemez bunlar. En güzel talağı Efendimiz bu şekilde öğretmiş. Böyle yapmak gerekir. Sünnetin en güzeli budur. Tekrar diyelim sene geçti, belki geçmedi, pişman oldular. Tekrar barışalım dediler. Nikah kıyıp tekrar evlenebiliyorlar. Güzel bir şekilde biz bunu tavsiye ederiz yani. Ama yok dediğimiz gibi adam kafasında her şeyi bitirmiş. Belli bir sürede geçmiş. Hayır hiçbir şey düzelmiyor diyor, görmüş. Böyle boşasın hanımını. Hanım bir bain talakla seni boşadım. Ya böyle söyleyecek ya da boşama niyetiyle bundan sonra benim karım değilsin. Bunu söyler söylemez. Bunu işte bir ses kaydıyla gönderse de olur, fark etmez. Yazıyla yazsa da olur, hiç fark etmez. Bütün hüküm burada erkeğindir. Erkek oturduğu yerde ben o kadını bir talakla boşadım dese o anda boş olmuş olur. O haberi kadına birisi götürdüğü zaman götürür, ayrı bir konu yani. Her şey erkeğin dilinde bitiyor. O şekilde boşadığı zaman işlem biter yani.
Hocam sakal duası var mıdır?
Sakal duası, hani gençken sakal bırakmak güzel bir sünnetin icrası olması hasebiyle alimlerimiz hani bu güzel ibadeti genç yaşta icra etti diye Allah işte bu sağlam niyetini daim etsin kabilinden herhalde bir dua yaparlarmış. Şeyhimiz Hazretleri de söylerdi onu. Ama hani sünnet-i seniyede Efendimizin hadis-i şeriflerinde böyle bir şey biz görmedik. Ama nasıl hani birbirine dua etmek sünnettir ya. O haseble biz mesela insanlar güzel bir iş yapıyor, ne diyoruz? Allah daim eylesin.
Birbirine dua etmek güzeldir hasebiyle yani. Genç yaşta sakal bırakan, genç yaşta namaza başlayan, tamam mı? Ya da genç yaşta tarikata giren, zikire başlayan. Böyle hani Allah daim etsin kabilinden bir dua yapılabilir. Burada bir sakınca yok yani. Müminler birbirine dua etmesi sünnettir.
Hocam şeyh mi müridini seçer, mürid mi şeyhini?
Bunu daha önceden cevapladık. Şimdi şeyh müridini seçer ama bu ezeli bir mevzudur. Çok derin esrar sahibidir bu mevzu yani. Ee, hani kaderin belli olması, rızkın belli olması, insanın doğumunun ecelinin belli olmasının ifade edildiği noktadaki ezeli sırlara bakan bir derin mevzu burası.
Derinliği var.
Yani hani daha önceden söyledik ya, biz bu çayı içmemizi Allah yazmış, burada içmemizi, Serdivan'da içeceksin diye yazmış. Biz bunu burada gelip içeceğiz. Ama tabii Allah bunu yazdı ya mesela. Ben birden hani yok olup da birden burada olmadım. Ben ne yaptım bu çayı içmek için burada? Çıktım Şeker Mahalle'den buraya kadar geldim. Değil mi? İşte hani bu adımlarını, öncü olan işlerini, fiillerini yapıyorsun. Bundan sonra buraya geliyorsun, bunu içiyorsun. Yani takdirin, kaderin belirgin olması, Allah katında yazılmış olması noktası ne kadar sırlı bir ifade ise bir peygamberin ümmetini ezelde almış olması da, şeyhin müridini ezelde alması da o sırra binaendir, kesindir. Ama biz bu hayata geldiğimiz zaman o sırlara henüz vakıf olmadığımız için ne yapıyoruz? Bir aciz kul gibi nasıl rızkımızı arıyorsak, içeceğimizi, yiyeceğimizi, manevi rızkımızın bize yetiştiricisi olan, ulaştırıcısı olan şeyhimizde arayıp buluruz. Bize vazife budur. Ama neticede <laughs> ezelde Allah bizi kimin mürid ettiyse gider onu buluruz yani. Ondan başkasını da bulamazsın. Bu da böyle yani.